Evet arkadaşlar, bugün Minecraft <laughs> ev eşyaları modu da 3. serisiyle karşınızdayım. Hemen böyle gündüz yapalım. Bu arada bir önceki videoda bunu fotoğrafımı yapayım mı dedim. Yapacağım. Yapacağım. İsterseniz hemen ekran görüntüsünü alayım. Sonra alırım ben. Video dışı. Bunu neden kırdım ki şimdi durduk yere? Evet, ne yapabilirim mesela? Salıncak malıncak koymamıştım değil mi? O zaman koyuyorum. Koy. Kaydırak koymuş muydum? Bakayım şöyle. Koymamışım. Koyarım onu da. Benim aklımda bir fikir var. Hatta bir önceki videoda yapmış mıydım? Bana mı öyle geliyor? Ya ben unutuyorum ya. Bir önceki videoda yapmış mıydım, yapmamış mıydım? Unuttum. Hemen şöyle. Aa, neyse. Tamam. Onu geri alacağız. Onu geri alacağız. Hemen hızlıca böyle yerim mavi yapacağım. Çünkü böyle kaydırağın olduğu yerlerde falan mavi daha iyi duruyor ya. Bak. Al ya, budur ya. Bu ne lan? Ne ara geldi dedim. Şu şeymiş. Hızlıca hızlıca. Videonun öyle 15 dakika olmasını istemiyorum. Benim için çok uzun. Benim video sürem genellikle değişiyor zaten. Ama bazen 10 dakika yapmak istiyorum. Böyle canım istiyor. Hızlıca. Evet, buraya da kaydırak koyalım o zaman.
Hemen kaydırak, kaydırak, kaydırak. Kaydırak. Neredesin? Burada. Hemen gel davulun yerine koy. Oldu budur ya. Mesela şimdi ne koyayım? Tamam bunu koymamıştım. Ya bir önceki videoda dediğim gibi ayarı olursa şu hayvanları kaldırmayı gösterin ya. Ayarı vardır inşallah da. Büyük ihtimal yok. Evet, böyle iki tane yan yana koydum. Bak ya, yine ne yapacağımı unuttum ben. Bir şeyler bulalım buradan. Yapalım. Ne olabilir mesela dışarıda? Piyano. Zaten davul koymuştuk. Langırt falan koyalım. Mezar. <laughs> Mezar ne alaka? Çadır. Dışarıda tuvalet olmaz. Onu da ev yapanlar için koymuşlar. Hemen buradan bunu da alalım. Ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Mesela bu ne işe yarar? Bunu nereye koydu? Bu nasıl ya? Oha. Ana. Gitti. Al. Ya da olsa elimde duruyordu. İyi be. Şöyle koydum. Seni inceleyelim. Tamam, hiçbir şey yokmuş. Bak, birisi buradan. Diğer bölümde dediğim gibi birisi buradan sallanırdan. Diğerini de sallayacaktı demiştim. Kaydırağı bunu diye. Demiş miydim ya? Ben yine unuttum. Çünkü böyle bazen videolar bug'a giriyor. Bir sürü kez çekmek zorunda kalıyorum. Hangi videoda o sözü dedim mi dedim demedim mi? Hep unutuyorum. Bu arada konuşurken ha o zaman havuza girdim.
Mesela. Şimdi buraya piyanoyu koyalım. Güzel. Buraya langırtı koyalım. Güzel. Ondan sonra şuraya bir iki çadır koyalım. Evet. O giriş yerden. Her yerden giriliyor bunlar. Langırt koymuştuk. Hemen şuraya da bir bilardo yeri yapmış mıydık? Şöyle uçarak bir bakayım. Yapmadık değil mi ya? Aynen yapmamışız. İyi, o zaman yapalım. Hemen buradan buraya. Aynen. Buraya hemen pool yazıp bunu alalım. Koy şunun yerine. Yok, bunun yerine değil. Bunun yerine. Koyamadım ya. Ya bug'lar, bug'lar, her şey var. Şuraya koyuyoruz. Burada da topları var, harika. Evet, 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 evet. Evet, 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 hadi yürü. Bu domuza kaç kere buradan ölmedi bu arada, fark ettiniz mi? Bak buradan. Oo, bak buradan. Tarzanlar buradan böyle tırmanıyor. Ondan sonra bunun üstüne çıkıyorlar. Buradan kaydırağa atlıyorlar. Oradan da langırtın üstüne uçuyorlar da ben bunu ne ara koydum? Evet, şöyle. Düşün be, düşün. Şu düşmemiş bir tek, artık düş yani. Oha ya, sen sihirli misin? He, şunlara değiyor. Hadi bay bay. Hemen burayı maviye döşeyelim. Altında mavi olsun, hiçbir şey olmaz. Bakmayacağız zaten. Dın dın dın. Burayı kim böyle yapsın?
Evet, burayı da böyle yaptık. Bu arada video kaç dakika oldu hiç bakmadım. Kaç dakika oldu lan harbiden? Lan niye gözükmüyor? Gözüksene. Uygulama. Yanıt ver. <laughs> Neyse arkadaşlar. Başka konuşacak eşyamız yok. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.